İnşaat sektörünün en temel girdilerinden birisi de hazır beton. Ancak hazır betondaki yüksek faiz sektörü olumsuz etkiliyor. Türkiye Hazır Beton Birliği Ağustos ayı Hazır Beton Endeksi raporunu açıkladı. Raporda fiyatlardaki artış dikkat çekerken beklenti endeksi pozitif yönlü hareket etti. İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mustafa Balcı, fiyat artışlarına dur demek için inşaatları durdurduklarını hatırlattı.
Ama e, geldiğimiz noktada fiyat artışlarına e, engellemediğini bu eylemlerin görüyoruz. Dolayısıyla bu noktada e, Türkiye'de üretilen çimentonun mutlaka ve mutlaka iç piyasaya sürülmesi gerekiyor. Çünkü geldiğimiz noktada ihracat olarak e, çimento kalemi ciddi bir e, kalem oluşturuyor, ciddi bir e, rakam oluşturuyor. Dolayısıyla iç piyasadaki talebi karşılayamıyor.
Başkan Balcı inşaat sektörünün geleceğiyle ilgili şu yorumlarda bulundu.
Sektörünü esasında çok zor günler bekliyor. Çünkü ciddi maliyet artışları var. Sadece çimentoya da bağlayamayız. Bunun yanı sıra inşaat sektöründe kullanılan birçok malzemenin e, ithal edildiğini, e, işte e, ham maddesinin ithal edildiğini görüyoruz. Bu noktada da hem döviz kurlarındaki artışlarla birlikte e, maalesef kredi faizlerinin de yüksek olması e, bize bu maliyet artışlarını beraberinde getiriyor. Bunun